Ve içeriye girerken o haramları satan, haramlarla meşgul olan adama Esselamu aleyküm diye selam vermeyeceksin. İçki satan adam o içkiyi bırakmadıkça, o satışı kesmedikçe, o haramdan kurtulmadıkça, o dükkanın içinden ya kendisi çıkmadıkça yahut içkileri kaldırmadıkça sen içeri girerken Esselamu aleyküm dersen cehenneme vallahi gidersin. Necaset yahu, haram be kardeşim. İslam'ın hükmü budur. Lafına Müslümanlık olur mu? Nüfus kağıdında Müslüman yazıyormuş. Ne kıymeti var, kim yazdı? İsmi de Ahmet Mehmet'miş, ne kıymeti var? Senin kalbinde Allah'a iman olmadıkça, elin, ayağın, gözün, kulağın oruç tutup Allah'a teslim olmadıkça, bir ağacın kökü gibi Allah demedikçe ben sana Müslüman demem. Ölçüm var benim, beni yanıltabilir misin? Beni şaşırtabilir misin sen?